Arkadaşlarım, şu anda sınırında bulunduğumuz Yunanistan'la ilişkilerimizin biz iyi olmasını istiyoruz. İyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesinde barışçıl yol ve yöntemlerle ilişkilerimizin gelişmesini istiyoruz. Sorunlarımızın siyasi yol ve yöntemlerle çözülmesini istiyoruz. Yunanistan tarafından sürekli provokasyonlar, sürekli arkadaşlarım hukuk dışı saldırgan eylem ve söylemlere muhatap oluyoruz. Ve bu konuda devamlı bir tehdit dili kullanılıyor bizlere karşı, Türkiye'ye karşı. Saldırgan eylem ve söylemlerini sürdürüyorlar ve diğer taraftan da Ege'de sanki Ege'nin tek sahibi onlarmış gibi arkadaşlarım iddialarda bulunuyorlar, taleplerde bulunuyorlar. Bunlar da yetmiyor. Bütün adaları silahlandırmak gibi bir takım çabalara giriyorlar. 23 adayı anlaşmalarda açık bir şekilde sayılmasına rağmen, söylenmesine rağmen ve bunların 16'sını silahlandırıyorlar ve bunu da hukuka uygun olarak görüyorlar. Arkadaşlarım, bunları kabul etmek mümkün değil ve tabii bu adalar niçin silahlandırılıyor? Kime karşı silahlandırılıyor? Bu yapılan silahlandırmalar neye yarayacağı konusunda kendilerine sormaları lazım. Ve bunun cevabının hiçbir şekilde mantıklı olmadığını da görmeleri lazım değerli arkadaşlarım. Eşi benzeri olmayan iddialarla hem deniz hem hava sahalarının tamamına sahip çıkmak gibi iddia ile Türkiye'yi sınırlamak, Türkiye'nin bütün hareketlerini tahdit etmek için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Fakat bu şekilde bir yere varılamayacağını da tarih göstermiştir. Onu da gayet açık bir şekilde görmeleri lazımdır. Hiçbir şekilde hakkımızı, hukukumuzu çiğnetmeyeceğimizi, hiçbir şekilde kara, deniz ve hava sahalarındaki hakkımızı gasp ettirmeyeceğimizi de bilmelerini istiyoruz.